Yavaş düştü.
Dikkat et.
Pasta yok evde maalesef.
Ah!
Şimdi 10 gün olunca alırız. Yeni doğum günü olunca.
Dikkat et. Dikkat et, bak oradan düşeceksin. Lav var, lav.
Diye birdie birdie birdie. Diye birdie birdie birdie. Kim bomba ister? Ben.
Ha. Dikkat et. Dikkat et. Bekle. Bekle.
Oha. Oha. Oha.
Dikkat et.
Ya, öpüyorsun ama.
Koş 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 koştum koştum koştum.
Anne. Şimdi
Ha. Dikkat et iskeletlere. Da. Patlat onu, patlat. Dikkat et.
Pumpkin demiş ki vah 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 demiş.
Gelenlere dikkat et.
Vah vah vah. Dur gelsin. Gelsin o.
Bak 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 bak.
Gelsin o. Gelsin. Gelsin bir sürü gelsin ki. Dur bir. Ah. Ah.
Lav var, direkt git. Çünkü onlar düşüyor, dikkat et. Lava düşersin. Hızlı hızlı gitmen lazım. Onları hep öldür gelenleri. Orada dur, öldür. Bekle. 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 Koş. Hızlı. Çünkü bunlar aşağı düşüyor, lav var. Dikkat et.
Tamam hadi devam edelim.
Dikkat et.
Aa, aa, o, o.
Bekle, salın. Bak. Lav çukurları var bak.
O dü dü dü.
Lava düşersin, bekle. Salıncağa bin.
O dü dü dü. O. O.
Sakın onları alma, lava düşersin bak.
Tamam.
Arkadaşlar. Şimdi lava o en çok büyük.
Taşın üstüne, taşın üstüne bin. Diğer taş atla.
Aa, burada yok.
Aferin.
Anne kavuştum. Cadı. Sese bak ya. Anne bak bu şeyler gönderiyormuş. Ah!
Dikkat et. Bir canın var, dikkat et. Uçarak geliyor. Dikkat et. Uçtuğu zaman, yere indiği zaman vuracaksın ona.
Hayır hayır. Kalk.
Bak.
Çok zormuş. Anne dur yap.
Aferin. Vur. 2 can gitti. Vur. 3 can gitti. Vur. 4 can gitti. Vur. Vuramadım. Dur, gelecek yine. Şimdi. Yok. Dur. Dur. Şimdi. 5 can gitti. Şimdi dur. Şimdi. Aferin, 6 can gitti. Şimdi. 7 can gitti. Şimdi. Tamam. Bizim bir canımız var, dikkat et.
Dur ben. Bir canım var. Çok zor. Onu bitirirseniz bana söyleyin.
Evet arkadaşlar, siz de oynayın bu oyunu. Çok zevkli bir oyun.
Jack yazıyor.
Ve kanalımıza da abone olun lütfen. Like atın.
Sonra yeni Jax'e ulaşacağız. Merak etmeyin. Yeni Jax var.
Cadıya vursana oğlum.
Cadı ölmesin. Cadı ölmesin. Cadı ayıp kalsın.
Bir daha.
O gelecek. O gelecek. Onu vuracağım.
Vur.
Vur. Vur. Üf dedi.
Şimdi.
Vur.
Şimdi. Evet. Şimdi. Evet.
Bak vuramadım.
Dur. Şimdi. Evet.
Ay.
Şunlara fazla takılma. Bir canın var çünkü. Evet hadi. Cadıya odaklan. Evet.
Ya sen yap anne.
<laughs> Ben yapamam.
Hı. Hı.
Vur. Aferin sana. Hadi vur. Aferin sana. Az kaldı. Vur. Aferin. Aferin. 4 canı var oğlum, hadi yapabilirsin.
O görünce. Gel.
Hadi oğlum.
Vur.
Hayır. Bir canın var Deniz. Dikkat et. Aferin oğlum hadi. Aferin oğlum, onun da bir canı var. Hayır dur. Sakın. Sakın Deniz, sakın. Allah.
Şimdi daha çok var.
Dikkat et.
Vur.